Bir tarafında evet yargı var, bir tarafında hukuk, bir, ta- bir tarafında adalet diyenler, anayasanın, hukukun gereğini yapanlar var ama öteki tarafta yargı falan yok. Öteki tarafta siyasal iktidara bu on üç ağır ceza, Yargıtay üç Ceza Dairesi siyasal iktidara payandalık yapıyorlar. Onun talimatları doğrultusunda hareket ediyor. Onların yaptıklarına bir hukuk yok. Zaten bunu bize konuşmacılarımız çok güzel anlatacak. Ee, önce <clears throat> sevgili e, anayasa profesörü avukat İbrahim Kaboğlu hocamızı buraya alacağız. O bize anlatacak. Daha sonra sırasıyla diğer konuşmacılar da buraya. Hocam buyurun. Biraz yakın mikrofonu tutalım. Evet. Yeter.
Tutmamı ister misin? Ver ver.
Şu mikrofonları bir kişide birleştirsek. Üç kişi çok fazla. Görüntü.
Günaydın değerli basın mensupları. Elimdeki anayasa altı Kasım bin dokuz yüz seksen iki günü oylandı, onaylandı. Bu anayasada yirmi kez değişiklik yapıldı. Fakat bu anayasa hep yürürlükte kaldı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası Türkiye Cumhuriyeti'nin yürürlükte olan anayasasıdır. Bu anayasanın amir hükümleri var, emredici hükümleri var. Herkes için geçerli, herkes için emredici hükümleri var. Bu anayasanın, anayasanın belli organlarına yönelik emredici hükümleri var. Mesela madde on bir herkes için bağlayıcı olduğunu öngörür. Anayasa madde on bir anayasanın. Fakat diğer bazı maddeler, mesela madde yüz otuz sekiz hakimlerin ne yapacağını emreder. Madde yüz elli üç bütün yargı mensuplarının nasıl davranması gerektiğini öngörür. Anayasanın bu tür hükümleri yanında, emredici hükümleri yanında bir de yasaklayıcı hükümleri var. Mesela madde altı egemenlikle ilgili maddede e, kaynağını anayasadan almayan hiçbir yetki kullanılamaz. Hiçbir makam ve organ, kişi ve organ kaynağını anayasadan almayan yetkiyi kullanamaz biçiminde yasaklayıcı hükümleri var. Demek ki emredici hükümleri, bir de yasaklayıcı hükümleri var. Emredici hükümlerine karşı hiç kimsenin bir şeyi söyleyememesi söz konusudur. Başta Cumhurbaşkanlığından başlayarak dağdaki çobana kadar. Yasaklayıcı hükmü, hüküm de herkesi bağlar. Ne Cumhurbaşkanı ona aykırı davranabilir, ne Türkiye Büyük Millet Meclisi, ne de başkaları. Şimdi bu yasaklayıcı hükümler karşısında bir de anayasanın yoruma açık hükümleri var.
Şimdi burada e, tanık olduğumuz husus anayasanın yasaklayıcı hükümlerinin ihlal edilmesi, emredici hükümlerinin ihlal edilmesidir. Yani Anayasa Mahkemesi bir karar vermiştir. O kararın gerekleri Anayasa madde yüz elli üç sona göre bütün yargı organları için bağlayıcıdır, yerine getirilmek durumundadır. Bu yerine getirilmemiştir. Fakat bu yerine getirilmediği gibi muhatap organlar, ki şu anda Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'dir, anayasanın altıncı maddesinin yasaklayıcı hükme aykırı olarak bir çağrıda bulunmuştur. O da suç duyurusunda. İkisi de aslında ne yerine getirmemek ne de suç duyurusunda bulunmak anayasa dışıdır. Anayasa ile, anayasa diliyle, anayasa metniyle konuşulabilir ve açıklanabilir değildir. Bu bakımdan e, dün geceden bu yana yapılan konuşmalarda e, farklı görüşler öne sürülmüş olabilir. E, içerik olarak karar neydi, karar nasıl verildi, karar ne zaman verildi gibi e, açıklamalar yapıldı. Ama burada sorun bir içerik sorunu değildir. Burada sorun aslında anayasal düzeni tanıyıp tanımamaktır. Anayasal düzen, e, anayasanın emredici hükümlerinin muhatabı organlar tarafından tanınıyor mu? Yasaklayıcı hükümler tarafından, e, hükümler yine muhatap olan organlar tarafından tanınıyor mu, tanınmıyor mu? Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman hiç içerik tartışmasına, kararda ne vardı ne yoktu buna girmeye gerek yok. Çünkü burada tartışmanın merkezinde yer alan on dördüncü madde anayasal düzene ilişkin maddeye karşı, yani anayasal düzenin kaldırılmasına dair ciddi bir kalkışma söz konusu. Bu açıktır. Ee, bu açık olduğu için emredici hüküm ve yasaklayıcı hüküm karşısında kararın içeriğine e, İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı'nın yetkisi olmadığı halde mahkeme heyeti aşıp e, havale etmesine Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin başsavcılıktan görüş istemesi ve onların hiçbir biçimde anayasada yer almayan yetkilerini kullanması ve nihayet e, en son dün akşam itibariyle e, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nden böyle bir karar çıkmış olması esasen artık içeriye girmemizi gerektirmeyecek bir durumdur. O çoktan aşılmıştır. Çünkü burada biz Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tartışma konumunda değiliz. Çünkü Anayasa Mahkemesi bir iki hafta önce Bu konuda karar verdi. Can Atalay konusunda karar verdi. Anayasal çerçevede anayasanın birçok maddesini yorumlayarak sistematik bir karar verdi. Kendi önceki kararlarıyla tutarlı bir karar verdi ve sonuç belli. Şimdiye kadar Can Atalay'ın e, çoktan meclisteki görevine başlamış olması gerekirdi. Ama bu yapılmadı ve yapılanların neler olduğunu perde arkasında dün akşam itibariyle gördük. Ama şu var, Anayasa Mahkemesi dün de bir karar verdi. Sansür yasasıyla ilgili olarak bir karar verdi. Ve aslında biz bu maddeyi hemen on sekiz Ekim iki bin yirmi iki günü kanun çıkar çıkmaz diğer anayasaya aykırı maddelerden ayırarak bu maddenin önemi nedeniyle hemen aynı gün Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Yalnızca bir madde için kırk sayfa yazdık. Anayasaya aykırı idi. Aykırı olduğu için Anayasa Mahkemesi bir yıl bekledi ve sekiz üye hayır anayasaya uygundur dedi. Anayasa Mahkemesi kararı yanlıştır. Eleştiriyoruz. Fakat bir kararın eleştirilmesi başka şeydir. O kararın gereğinin yerine getirilmesi başka şeydir. O nedenle bunun gibi iki hafta önce verilen Anayasa Mahkemesi tarafından verilmiş olan karar bazılarını rahatsız etmiş olabilir. Her karar herkesi memnun etmek durumunda değildir. Anayasa Mahkemesi hukukun dediğini, anayasanın emrettiğini kararına yansıttı. Dolayısıyla onu eleştirmek başka şeydir. Ee, onun e, gereğini yerine getirmek yerine ona baş kaldırmak başka bir şeydir. Şimdi bu e, tarihimizde ilk kez, ilk kez e, tanık olduğumuz bir durumdur ve anayasal düzeni ortadan kaldırmaya yönelik ciddi bir girişimdir, yargı girişimidir. Fakat bununla sınırlı tutarsak sözlerimizi konu e, anlaşılmış olmaz. Şöyle ki mesela anayasanın uygulanmasını düzenli ve bütün kurumlar tarafından uyumlu uygulanmasını sağlama yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Madde yüz dörde göre Cumhurbaşkanı devlet başkanı sıfatıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini temsil eder. Anayasanın uygulanmasını, devlet organlarının düzenli ve uyumlu çalışmasını temin eder. Burada uyum bozulmuştur, uyum bir yana anayasa askıya alınmıştır. Ama e, Cumhurbaşkanı, anayasanın doğrudan muhatabı olan yalnızca Cumhurbaşkanı'na verilen bu yetki yirmi dört saattir kullanılmamaktadır.
Tam tersine Cumhurbaşkanı e, makamında, sarayında oturanlar veyahut da başka bürokratlar, Adalet Bakanı gibi farklı açıklamalarda bulunmaktadırlar. O zaman acaba Türkiye'de bir paralel yönetim mi vardır? Bir anayasal yönetim ve onun etrafında bir paralel yönetim mi vardır sorusu e, gündeme geliyor. Bu soruyu yanıtlamak için tam tamına altı yıl öncesine gidiyoruz ve e, iki bin on yedi, on altı Nisan iki bin on yedi'de oylanan anayasal kurgunun parti başkanlığı yoluyla devlet başkanlığı ve yürütmenin Türkiye'ye getirdiği eşiğe dikkat çekmemiz gerekiyor. Eğer parlamento önünde sorumlu bir hükümet olsaydı, siyaseten sorumlu bir yürütme olsaydı acaba böyle bir anayasaya karşı girişim e, suçu işlenebilir miydi? Bu soru ciddi bir sorudur. Ben bu sorunu nasıl aşacağız biçiminde bir soruyu sormayacağım. Ama bu çerçevede birincisi şu, üçüncü daire bakımından. Üçüncü Ceza Dairesi anayasanın yasaklayıcı ve emredici hükümlerine bu denli açık bir karar verdiğine göre acaba baktığı dosyalarda vermiş olduğu kararlar ne ölçüde adil yargılanma hakkının gereklerini yansıtmaktadır? Bunu sorgulamak zannediyorum bütün yurttaşların hakkıdır. Baroların ise, Türkiye barolarının ise özellikle görevidir. Yani o dosyalar, üçüncü Ceza Dairesi'nin e, karar vermiş olduğu dosyalar adil yargılanma hakkı gerekleri ışığında yeniden ele alınmalıdır, yeniden değerlendirilmelidir. Çünkü bu kadar açık bir anayasaya aykırı karar veren bir dairenin diğer kararlarının sağlıklı olmasını düşünmek akla ve mantığa uygun düşmez. Ama biz bu sorgulamayı yaparken, yargıya yönelik sorgulamayı yaparken esasen sorgulamak durumunda olduğumuz husus şudur. Ee, anayasanın bu üstün hükümleri, yani saydığım on birinci maddesi, altıncı maddesi, yüz otuz sekizinci maddesi, yüz elli üçüncü maddesi ve diğerleri yanı sıra tabii ki Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına dayanan demokratik ve laik bir hukuk devletidir e, biçimindeki madde esasen anayasanın e, demokratik bir anayasa olma özelliğini şu ya da bu biçimde yansıtan maddelerdir. Fakat biliyoruz ki iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle bu demokratik anayasa hükümleriyle bağdaşmayan bir yürütme organı oluşturulmuştur. Yürütme organı bütün yetkiler Devlet yetkileri ve yürütme yetkileri bir kişiye verilmiştir ve o kişi de parti başkanı olmuştur. İşte o günden bugüne devlet içerisinde paralel yapılanmalar, paralel akımlar oluşmaya başlamıştır ve mutlak iktidar mutlak bir çürüme sonucunu doğurmuştur. Bu bakımdan eğer biz bu yaşamış olduğumuz e, darbe karşısında, anayasal darbe karşısında, anayasal düzenin ortadan kaldırılmasına yönelik girişim karşısında e, orman yerine ağaca odaklanırsak o zaman bu tür darbeler ard arda sıralanabilir. Paralel bir çalışma yürütmek durumundayız. Az önce belirttiğim gibi doğrudan doğruya üçüncü Ağır Ceza Dairesi'nin üçüncü Ceza Dairesi'nin kararlarının gözden geçirilmesi en başta, ama Türkiye'nin demokratikleştirilmesi için acilen anayasa değişikliği yoluyla meclis önünde siyaseten sorumlu bir hükümetin öngörülmesi, yeniden kurulması için e, hedef, demokratik hedefe odaklanmak. Çünkü Türkiye'de parlamento dışında tek siyasal organ var, o da tek kişiye öz, indirgenmiş bulunuyor. Ama o tek kişi de parti başkanı olduğu için Cumhurbaşkanı'nın temsil ettiği görev ve yetkileri kullanmaktan çok parti görev ve yetkilerini kullanmaktadır. Bu bakımdan böyle bir anayasal düzene e, başkaldırı karşısında sessiz kalınmaktadır. Evet, hedefimiz hem hukuktur, adil yargılanma hakkı gereklerinin tesis için bütün Türkiye baroları, başta Barolar Birliği olmak üzere harekete geçmesi. İkinci olarak hedef, Türkiye'ye anayasal demokrasinin getirilmesi için demokrasiye odaklanmaktır. Bu da bütün Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının görevidir. Yolumuz açık olsun. Hepinize teşekkür ederim ilginiz için.
Sevgili hocamız İbrahim Kaboğlu'na biz teşekkür ediyoruz. Şimdi <clears throat> avukat meslektaşımız e, Several Ballıkaya e, konuşmasını yapacak. Devamında da İzmir Barosu Başkanımız Sefa Yılmaz konuşacak. Buyurun Several Hanım. Birisi tutsun mu mikrofonu yoksa?
Yok, tutarım.
Ha?
Tutarım. Değerli basın emekçileri ve değerli meslektaşlarımız. Bugün burada meslektaşlarımız Can Atalay,
Mikrofonu ben de tutabilirim isterseniz.
Evet, eğer, ha, arkadaşlar tutarım.
bugün burada meslektaşlarımız Can Atalay ve Gülhan Kaya için bulunuyoruz. Gülhan Kaya ve Can da somutlaşan hukuksuzluklar bizim defalarca kez başka meslektaşlarımız için bu meydanda buluşmamıza neden oldu.
Bazen avukatlar için, bazen insan hakları savunucuları için, bazen müvekkillerimiz için bu meydanda sık sık bir araya geldik. Meslek yaşamımızın tümüne yayılan bir süreçte avukatların gözaltı, tutuklama ve ev baskınları ile ilgili birçok soruşturmaya konu olduğu dönem yaşadık. Çünkü biliyoruz ki avukatlar iktidarın hak arama özgürlüğünün temsilcisi oldukları için, halkın ha- haklarını savundukları için iktidarın hedeflerinde oldular ve bundan sonra da olmaya devam edecekler. Bu nedenle bu kapsamda olmak üzere iki bin on bir yılında başlayan e, Asrın Hukuk Bürosu merkezli olmak üzere Kürt avukatlara yönelik başlatılan operasyon daha sonra e, Halkın Hukuk Bürosu, Çağdaş Hukukçular Derneği, Özgürlükçü Hukukçular Derneği, Ezilenlerin Hukuk Bürosu olmak üzere avukatlara yönelik çeşitli şekillerde sürdü ve halen bu biçimde devam ediyor. Meslektaşımız, arkadaşımız, dostumuz, dostumuz Gülhan Kaya'nın tutukluğu da bu operasyonların devamı olan operasyonlardan biridir. Gültan, Gülhan avukat, aktif olarak avukatlık yapıyor. Adliyede, cezaevlerinde avukatlık olarak, avukat olarak hakimlerin karşısında. Duruşmalara gidiyor. Yaşadığı yer, çalıştığı yer belli. Somut olarak belli bir adrese sahip olan bir avukat. Buna rağmen dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde silahlı polislerce evine yapılan baskında gözaltına alındı. Adliye sevk edilerek tutuklandı. Beş aydır tutuklu şekilde duruyor cezaevinde. Sorgusunu yapan ve hakkında iddianame hazırlayan savcı iddianamede şöyle bir karar verdi. Soruşturma dosyasına yansıyan eylemlerin, yani Haziran'daki eylemlerin İstanbul yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden dosyadaki eylemlerle aynı tarihte ve aynı nitelikte olduğu. Bu nedenle hazırlanan bu iddianamenin yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi ile birleştirilerek yargılamanın devam etmesine karar verilmesini istedi. Bu ne demek sayın basın mensupları? iki bin on sekizde soruşturma konusu olan ve halen bugün yargılaması devam eden yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi suçlamaları ile ilgili olarak Gülhan hakkında yeniden bir suçlama soruşturma açıldı, iddianame hazırlandı ama yargılama diğer dosya üzerinden devam ediyor. Şimdi yargılamanın olmazsa olmaz bir kuralı var. Aynı suçlamalarla bir kişi hakkında iki yargılama yapamazsınız. Hukukun kadim bir kuralı. Non bis in idem. Kişi güvenliğiyle çok yakından ilgili bir kural bu. Bu kuralı ihlal ederseniz kişinin aklandığı suçlamalarıyla tekrar karşı karşıya kalmasına neden olursunuz. Bu kişi güvenliğini ortadan kaldırmış olabileceği gibi hukuk güvenliği ve yargı kararlarına güveni de ortadan kaldıracak bir durumdur. Değerli basın mensupları, bu genel girişten sonra Gülhan'ın nasıl bir avukat olduğundan söz etmek istiyorum. Avukatlık biliyorsunuz kadim döneme uzanan bir meslek. Mezopotamya'ya, Sümer'e, Antik Yunan'a kadar uzanır tarihi. Yunan mitolojisinde Zeus'un kızları vardır, Latalyeler, avukat tanrıçalar.
Mitolojide bilinen ilk avukatlar olarak kabul edilirler. Avukat tanrıçalar olan Latalyeler suç işleyen kişilere mahkemede Zeus'un önünde savunurlar ve Zeus'un bunları affetmesini isterler. Gücü ve otoriteyi temsil eden erkek e, tanrı figürlerine karşı adaleti ta- temsil eden kadın tanrıça figürleri hep olmuş, hukuku ve adaleti mahkemelerde hayatları pahasına savunmuşlardır. İşte bunlar Ebru, Barkın, Aycan, Oya, Didem, halen cezaevinde olanlar ve adalet mücadelesini, mücadelesini sürdürdüğü için yargılanan hapiste olan tüm kız kardeşlerimizden sonra Gülhan, Latalyeler misali olmak üzere onurla, saygınlıkla ve büyük bir mütevazilikle mesleğini yer, yerine getirdiği, haksızlığa uğrayanın, Suruç'ta katledilenlerin, şiddet mağduru kadınların, işkence mağdurlarının avukatlığını yaptığı için suçlandı, gözaltına alındı, tutuklandı. Gülhan avukatlığını yaparken son derece mütavi, mütevazi olarak yurdun her yerinde, doğusundan batısına kadar tüm cezaevlerine giderek, cezaevlerinde müvekkilleriyle görüştü, işkence uğradıklarında onların hak kaybına uğramaması için gerekli başvuruları yaptı. Bunun için gerekli yolları gösterdi, yargılamalarında bulundu. İşkence yargılamalarında işkence mağdurlarının yanında oldu ve korkmadan cesaretle işkence faillerinin yargılanmasına e, müdahil olarak katıldı. İşte bunlar nedeniyle, işte bu suçların işlenmesine engel olmak için avukatlık yaptığı için bugün Gülhan diğer bütün avukat kardeşlerimiz gibi, avukat yoldaşlarımız gibi tutuklu yargılanıyor. Dün yine benzer bir durum bu adliyede yaşandı. Avukat Aysel Tuğluk, bir siyasetçi aynı zamanda. Adli tıpın cezaevinde kalamaz raporu nedeniyle infazı durdurulmuş olduğu halde polisler tarafından evinden gözaltına alınarak sadece ifade almak üzere e, silahlı polislerce alındı, adliyeye getirildi ve ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. İşte bunlar değerli basın mensupları. Her gün gündelik, gündelik hayatımızın olağan işleyişi haline gel- gelmiş bu uygulamalar. Büyüyerek devam ederken dün yeni bir olay daha yaşadık. Demin e, hocamız Mustafa İbrahim Kaboğlu'nun bir darbe olarak nitelendirdiği bir olay, onun tanımlamalarına girmeden bir başka şekilde devam etmek istiyorum. Can Atalay'la ilgili bir karar bu. Can Atalay üzerinden tüm Türkiye hepimize yönelik olarak verilmiş bir karar söz konusu. Hatay halkının seçilmiş milletvekili Can Atalay, halkın iradesi göz ardı edilerek öncelikle serbest bırakılmadı. Ama daha ötesi, onun uygulanmasına karar verdiği için yargı mensupları başka yargı mensupları tarafından tehdit edildiler. Biz hayatımız boyunca kendi haklarımızı, avukatların haklarını savunurken ileri sürdüğümüz hususların yanı sıra Savunmanın en önemli hakkı, en önemli güvencesi olan şeyin yargıç bağımsızlığı ve güvencesi olduğunu söyledik. Hakimler bağımsız ve güvensiz, güvenceli olmazsa hukuk güvenliği olmaz dedik. Şimdi ne yazık ki geldiğimiz noktada hakimlerin güvencesi başka hakimler tarafından ortadan kaldırılmak isteniyor. Bu anayasanın ihlal edilmesinden daha büyük bir şeydir. Hukukun evrensel kuralıdır. Hakim güvencesi olmazsa yargı bağımsızlığı olmaz. Yargı bağımsızlığı olmazsa hukuk söz konusu olamaz. Dün itibariyle böyle bir durum yaşanmıştır. Sadece Anayasa Mahkemesi kararlarını anayasayı tanımamakta aşan, hukuku ortadan kaldıran bir uygulamayla karşı karşıyayız. İşte içinde bulunduğumuz bu durumda mevcut dava dosyalarına bakarsanız, avukatların içinde bulunduğu duruma bakarsanız, meslektaşlarımızın tutukluluğunun isnat edilen suçlamalarla ilgisi olmadığını çok yakından görürüz. Onlar bir suç işledikleri için değil, onlar bir suçun bir parçası oldukları için değil, onlar haklarında deliller olduğu için değil, onlar adalet arayışının bir neferleri oldukları için. Onlar mücadele ederek hukukun uygulanmasını sağlamaya çalıştıkları için. Onlar haksızlığa karşı çıktıkları için, onlar Gülhan misali Suruç'ta öldürülen otuz üç genç insanımızın haklarını savundukları için tutuklular. Bu nedenle son söz olarak söylüyoruz. Bugün yargı eliyle ortadan kaldırılan hukuk sistemi defalarca kez mahkemeler eliyle ihlal edilmiş, ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Biz bugün burada toplanarak hem hukuku hem Hatay halkının seçil, seçmiş olduğu milletvekili vasıtasıyla kamu, kamu haklarına e, erişme hakkında ortadan kaldırılması, seçme ve seçilme hakkında ortadan kaldırılmasına, hem de tutuklu olarak özgürlükten mahrum edilen arkadaşlarımızın özgürlüklerinin geri, bize geri verilmesi için buradayız. Gülhan hayatı boyunca hayat ve özgürlük dediği için, avukatlığı böyle yaptığı için bugün tutuklu. Biz tekrar hayat ve özgürlük diyerek Gülhan'ın özgürlüğünü verilmesini istiyoruz. Tüm basın mensuplarını, arkadaşlarımızı da öğleden sonra davayı, görülecek olan davayı izlemeye takip ediyoruz, davet ediyoruz. Çok teşekkürler.
Avukat Several Ballıkaya arkadaşımıza biz teşekkür ediyoruz. Şimdi sevgili İzmir Barosu Başkanımız Sefa Yılmaz'ı buraya davet ediyoruz. Sayın Başkan, evet, İzmir'den başkanımız bu eylem için, etkinlik için geldi. Teşekkür ediyoruz kendisine tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Burada bulunmak gerçek bir onurdur. Burada bulunmamızın tabii çok sebepleri var. Bu sebeplerin birçoğunu değerli hocamız Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu ifade etti. Gülhan Kaya ile ilgili olan e, yargılama sürecini de değerli meslektaşımız sizlere özetledi. Ben çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama elbette burada söylenmesi gereken birkaç nokta daha var.
Ben her şeyden önce bugün saat on üç otuzda yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşması yapılacak olan değerli meslektaşım, dostum, arkadaşım Gülhan Kaya'ya buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ve tabii geçtiğimiz ay içerisinde ziyaret ettiğimiz yine değerli meslektaşım, dostum, yoldaşım Can Atalay'a da saygılarımı ve sevgilerimi göndermek istiyorum. Evet, çok yakın bir zamanda Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılını tamamladık. İkinci yüzyıla girdik. Daha üzerinden on gün geçmişken hukuk tarihimize kara bir leke olarak düşen dün Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin vermiş olduğu bir kararla sarsıldık. Evet, gerçekten sarsıldık çünkü böylesi bir karar Cumhuriyet tarihinde hiç görülmedi. Kararın gerekçesini meslektaşlarım okumuştur. Sonuç kısmına doğru söylenen bir cümle var orada. Diyor ki, Anayasa Mahkemesi'nde hak ihlaline ilişkin bu karara evet diyen üyelerin kendilerini tehdit ettiğini söylüyor. Yani bir üst mahkemenin üyeleri yine bir üst mahkemenin üyelerini kararlarıyla tehdit etmişler. Böylesi bir ifadeden bahsediyoruz. Evet, yargıçlar, mahkemeler vermiş oldukları kararlar ile konuşurlar. Ne kadar tarafsız ya da bağımsız olduklarını vermiş oldukları kararlarda ifade ederler. Gerek on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi, gerek üçüncü Ceza Dairesi Yargıtay'ın vermiş oldukları kararlarda ne kadar bağımlı ve ne kadar taraflı olduklarını adeta haykırmışlardır. Hukuk tarihinde bir ilktir bu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bizler her zaman hukukun üstünlüğünü savunan, insan haklarını savunan, temel hak ve özgürlükleri savunan ve demokrasinin temel değerlerini savunan avukatlar olarak, hak mücadelesi veren avukatlar olarak, barolar olarak böyle bir kararın varlığını kabul etmemiz ve buna boyun bükmemiz asla mümkün değil. Mümkün olması mümkün değil. Şimdi bu karar çerçevesinde ne yapılması gerekiyor? Evet, baro başkanlarımız olarak bizler bazı görüşlerimizi kendi sayfalarımızda paylaşıyoruz. Barolar Birliği ile bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Ancak az önce değerli avukat arkadaşımın da söylediği gibi, Sayın İbrahim Kaboğlu'nun da söylediği gibi bu anayasal bir durum. Aslında iki bin on yedide yapılan değişiklik bugünün hazırlığı idi. iki bin on yedide yapılan değişiklik artık seçilmiş milletvekillerinin ya da bakanların görev aldığı bir hükümet sistemi değil, partili ve atanmış bakanların ve Cumhurbaşkanı'nın yer aldığı bir sistem olarak dizayn edilmişti. Aslında bu bir FETÖ yöntemiydi.
Daha önce FETÖ tarafından kullanılan bu yöntemler bugünkü siyasal iktidar tarafından da aynen kullanılmaya devam ediyor. Ne yapılıyor? Hukuk üzerinden toplum dizayn ediliyor. yüz yıl önce egemenlik saraydan alınıp halka verilmişken bugün yüz yıl sonra egemenlik halktan alınıp saraya yeniden verilmek için çaba sarf ediliyor. Ve bununla da ilgili de ciddi yollar alınmıştır. İşte biz hukukçular olarak, barolar olarak elbette böyle bir yapılanmanın karşısında bugüne kadar olduk. Hak mücadelesine devam ettik ve bundan sonra da bu mücadeleye devam edeceğiz. Bizler bugün İzmir'den, yönetim kurulundan da arkadaşlarla birlikte geldik. Gülhan Kaya'nın duruşmasına katılıp kendisine buradan destek vermek istediğimizi ifade etmek istiyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Biz de çok değerli dostumuz, başkanımız, İzmir Barosu Başkanımız Sefa Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. İki küçük e, not. E, e, aslında e, Ankara, e, Diyarbakır ve Hatay Barosu başkanlarımız da burada olacaklardı. Ancak kendi programları gereği e, mazeretlerini bildirdiler ama e, gönülleri, kalpleri bizimle beraber. E, daha fazla baro başkanlığına şey yapmadık, e, e, müracaat etmedik. Çünkü yoğun ve gündem yüklü. Ha niye bunu söyledim? Bunu şunun için söyledim. Elbette ki bizim İstanbul Barosu Başkanımız çok değerli. Bizim için çok kıymetli. Baromuz çok kıymetli. Biliyorsunuz İstanbul'daki avukat sayısı altmış beş binin üzerinde. Yani Türkiye'deki avukat sayısının üçte birinden fazla. Tabii gönlümüz ister ki başkanımız da burada bizimle beraber olsaydı. Umuyor ve diliyorum ki bundan sonra İstanbul Barosu Başkanı da buradaki etkinliklerle bizimle beraber olur diye umuyor, bekliyoruz. Ee, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.